Ebru'nun kaçırdığından emin misiniz? Sizinle irtibata geçti mi?
Evet. Dayısı da işin içinde.
O da aranıyor. Ne istediler? Ameliyat konusu mu yine? Yekta Bey, bir şey saklarsanız size yardım edemeyiz.
Başka bir şey.
Para istiyorlar.
Ebru ne yapacakmış ki parayı? Ölmüyor mu zaten?
Dayısı istiyor demek ki. O da ölmüyor ya.
Neden istiyorlar, niye istiyorlar artık bırakın ya. Bunun bir önemi yok ki. Önemli olan oğlumun kurtulması. Bakın bu insanlar gerçekten tehlikeli. Ben ellerindeydim biliyorum.
Kaan'ın aradığı telefondan yerini tespit edemez misiniz?
O telefonu çoktan yok etmişlerdir. Ama yine de bakacağız.
Ne gerekiyorsa yapın. Hemen. Çocuğumun hayatı tehlikede.
Sizin telefonlarınızı da dinlemeye alacağız. Bir de evde kim varsa onun da ifadesini almak istiyoruz.
Ben dadımızı çağırayım.
Gökhan, biz bir dışarı çıkalım, gelsene.
Kaan kaçmış. Kahretsin.
Bak ne diyeceğim sana. İstersen Ebru'ya yardım edebilirsin.
Dayım buradaydı. Kaan'ı o almış.
Sen bu arabayı çıkartmıyor musun?
Arabayı yıkatmak mı? Oğlum ben kendimi yıkamıyorum.
Nasıl ya?
Ya benim saçım başım yok ki. İki tane kolonyalı mendil yetiyor. Siliyorum, temizleniyor.
Vücudun?
Ha bak şimdi vücut deyince iş değişiyor. O biraz geniş, yaklaşık bir paket falan gidiyor.
Babam beni hep arkaya oturtturur.
Öyle mi? Önde oturmayı sevmedin mi?
Sevdim.
Demek ki neymiş? İnsan daima sevdiği şeyi yapacakmış. <laughs> Aslan parçası.